İçsel Aydınlanma ailesi. Bugün sizlerle evinize bolluk, bereket ve huzur getirecek 7 gizli ritüeli paylaşacağım. Bu ritüeller Budist bilgelik öğretilerinden ilham alıyor ve yüzyıllardır uygulanıyor. Hazırsanız bu sırları keşfetmek için derin bir nefes alın ve zihninizi açın. İlk ritüelimiz evinizin enerjisini temizlemekle ilgili. Budist öğretilerine göre evimiz bizim sığınağımızdır ve bu sığınağın enerjisi hayatımızdaki bolluğu doğrudan etkiler. Peki evinizin enerjisini nasıl temizlersiniz? Bir kaseye biraz deniz tuzu koyun ve evinizin köşelerine küçük miktarlarda serpin. Tuz negatif enerjiyi çeker ve evinizi arındırır. Ama dikkat! Tuzu 24 saat sonra mutlaka süpürüp atmalısınız. Yoksa enerji tıkanıklığı yaratabilir. İkinci ritüel, niyetin gücüyle ilgilidir. Budist bilgelikte niyetlerimiz evrenle iletişim kurar. Bir kağıda evinize gelmesini istediğiniz bereketin ne olduğunu yazın. Mesela, evime huzur ve maddi bolluk geliyor gibi bir cümle. Bu kağıdı evinizin doğu köşesine yerleştirin ve her sabah bu niyeti yüksek sesle okuyun. Evren net niyetlere her zaman cevap verir. Üçüncü ritüel, suyun mucizesini kullanmak. Bir bardak suya sevgi ve bolluk niyetiyle bakın. Suya, bana ve evime bereket getir deyin ve bu suyu evinizin girişine serpin. Budist öğretilerine göre su enerjiyi taşır ve evinize pozitif titreşimler yayar. Dördüncü ritüel, aynaların büyüsüyle ilgili. Evinizde bir ayna seçin ve onu temizleyin. Ardından aynanın karşısına geçip kendinize "Ben bolluk ve bereketi hak ediyorum" deyin. Aynalar, Budist inancında enerjiyi yansıtır ve bu afirmasyon evinize pozitif bir döngü yaratır. Beşinci ritüel, bitkilerin gücüyle ilgilidir. Evinize bir para ağacı veya bambu bitkisi yerleştirin. Bu bitkiler Budist kültürde bolluk ve şans sembolüdür. Onlara sevgiyle bakın, sulayın ve konuşun. Evet, yanlış duymadınız. Bitkilerle konuşmak onların enerjisini artırır ve evinize bereket çeker. Altıncı ritüel, mum ışığının büyüsü. Bir beyaz mum yakın ve üzerine birkaç damla lavanta yağı damlatın. Mum yanarken evinize bolluk ve huzurun geldiğini hayal edin. Budist bilgelikte ateş elementi dönüşümün sembolüdür ve bu ritüel evinizin enerjisini yeniler. Son ritüelimiz şükranın gücü. Her akşam evinizde sizi mutlu eden 3 şeyi yazın. Bu bir fincan kahvenin kokusu, sevdiğiniz bir eşya ya da ailenizle geçirdiğiniz bir an olabilir. Şükran, bereketin kapısını açar ve evinizi pozitif enerjiyle doldurur.
Bu 7 ritüel, Budist bilgelikle harmanlanmış basit ama güçlü uygulamalardır. Hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Size en çok hitap edenleri seçin ve düzenli olarak uygulayın. Unutmayın, evren her zaman niyetlerinize karşılık verir. Peki, siz bu ritüellerden hangisini ilk deneyeceksiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İçsel Aydınlanma ailesi olarak bolluk ve bereketle dolu bir hayat diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.